Yapacağız. Ama bu sefer daha farklı. İki kişi oynayacağız oyunu. Evet, yanımda arkadaşım Ahmet var. Ahmet, hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Bugün Samet'e güzel bir ev yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.
Bakalım olabilecek mi?
Yes, bakalım.
İlk önce şuradan çıkalım.
Arkadaşlar bu ara Arkadaşlar bu arada Minecraft videosunu çekeceğiz. Yani çok az kaldı. Çekeceğiz.
İnerse çekeriz yani.
Arkadaşlar. Yani inerse çekeriz.
Malzemelerimi aldım ben. Şimdi yapmaya başlıyorum evi. Samet gel. Yani güzel olur diye düşünüyorum. Yani uğraşacağım biraz.
Bir uğraşmayı deneyecek şu an Arif.
Çok yaptık.
Evet ya. Az da olsa yani aşağı birazcık şey yapalım yani. Ee, küçült.
Bu kadar yeter.
Hı, yeter. Wow, nasıl bloklar seçtim.
Bekleyin siz bu oyunu.
Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ben çok güzel bir ev yapamayacağım gibi duruyor. Çünkü
Olsun, yine de yaparsın.
aylardır Minecraft oynayamıyorum.
Wow.
Samet bu oyunda hiç giremiyor.
Başka oyunlar oynuyorum hep. Ondan dolayı oynuyorum. Yapıyorum evi. İnşallah güzel olur. Samet'e göre yani. Şimdi evimiz bitsin. <clears throat> Üç tane var. Burada iki tane. Evin eşit olması için yapıyorum.
Yapıyoruz ve şimdi böyle oldu biraz.
Camları eksik bir tek.
dört,
beş. Odada blok var.
altı, sekiz yapalım. Ev eşit yapalım. Burası dokuz gibi duruyor. dokuzmuş.
İki bölümlü yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. on tane yaptık. on tane de burası olacak. Bir dakika hemen sayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var.
altı, dokuz, on.
Bir tane silmem lazım ki yapabilelim. Yapıyorum. Yapıyorum. Görüyorsunuz siz de. Evet. Güzel bir ev oluyor gibi. üç blok bırakmam lazım. üç. Gördüğünüz üzere yaptık. Bitiyor gibi duruyor. İçini de yapmayacağım. Zaten betonlu yaptım mı için evin içine bitiyor zaten. Neyse.
Oo.
<laughs> Bir, üç. Bak sen döverim. Sen döverim burada. Sen kimsin?
Johnny, Johnny.
Johnny öldü.
Johnny geberdi arkadaşlar.
Yaptım. Bilmiyordum senin hayvanın olduğunu.
Ona adı, ona Johnny adını verdiğimiz zaman var ya, her yaratığa saldırıyormuş. Üstelik yağmacı takımından olan sinir bozan da dahil. Her şeye saldırıyor. Koyun, e, warden, golem, başka ne? E, domuz.
Saldırsın vahşi, ne yapacak?
Normalde normalde hiç saldırmıyor. Ama ad verdik mi? Ad verdik mi yani? Hiç e, sadece yağmacıya vurmuyor. Yağmacılara saldırmıyor.
Gel.
Lan vallahi bu slime'lar beni bıktırıyor ya.
Slime ben de istemiyorum. Minecraft'ta build yaptığımda da hep geliyorlardı.
En çok şey e, koyunlar ya. Otluk alanları yiyorlar. Ele daha kötü oluyor.
Şimdi yaptım. Burası bitti.
Hı hı. Bitti.
Şimdi çatısını yapacağız.
Komutumuzu alalım. Çatısı böyle düz mü olacak yoksa şey e, köy evlerindeki gibi mi olacak?
Köy evlerindeki gibi yapacağım.
Ama birazcık zor oluyor.
Böyle böyle. Yapıyorum. Samet gel. Hızlıca bitireyim ben.
Şu üst kısmı için de şey lazım galiba.
Dümdüz yapalım dur.
Ee, merdiven lazım.
Bir şey olmaz. Dümdüz yapsak daha güzel olur Samet.
Yapalım. Sonra da başka bir video gelecek. Bu sefer de belki de ev yarışı videosu gelebilir.
Ama onun için Minecraft videosu çekmemiz gerek. Bu oyunda asla e, şey videosu çekilemiyor. E, çok oyunculu oynanamıyor yani.
Beşte oynayacağız değil mi? Kasman beşte.
Bu, bu oyunda hiç çok oyunculu mod olmadığı için biz ya Minecraft e, ya Minecraft ya da e, Crafting and Building çekeceğiz. Ya da şey çekeriz.
Başka bir
Hı hı, evet. Tam olarak bilmiyorum.
benim ikizimle yaptığım yarışmalardan çekebiliriz.
Ne olabilir? Arkadaşlar eğer e, o Minecraft şehri, yani oyunda Minecraft şehri var ya da köylüler asansörde kalmıştı. Siz herhalde hatırlarsınız. İşte o videoda e, şehire bir tane havalimanı yaptım. Ona uçak ekleyeceğim. Ama onun için buna bu videoya on like gelmeli. Gelmezse vallahi yapamam. Kusura kalmayın.
On like on like olmasın, beş like atın yeter. on like yok. Kimse videolarını zaten izlemiyor.
beş de olabilir de yani ne bileyim, daha böyle emekli bir video için on da yeterlidir belki.
Yok beş beş. Benim için bu emek değil ki Samet.
Vallahi mi ya?
Öyle yapayım dedim.
Oğlum bu şey
Öyleyse biz bunu ya sekize ya da beşe indirelim.
beş olsun. Siz beş like atın yeter bize. Bu benim ilk videom. Hayatımda böyle videolar çekmek istemiştim hep. Ama atamıyordum ve şimdi atıyorum artık. Evet arkadaşlar, videomuzun bitmesine az kaldı. Son bir dokunuş da yaptık mı? Evimiz bitti, bitecek gibi. Bir kapı alalım.
Biz komut mu kullandık sabah oldu yoksa biz düz mü sabah oldu? Komut mu kullandık?
Şöyle yaptım. Buradan komut kullanarak yaptım.
Ha tamam. Ay.
Ve son kapımızı da koyduk.
Komut kullanmayı biliyorum.
Bitti.
Wow.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah videomuzu beğendiyseniz abone olun, like atın. beş beş like'da yarış videoları falan gelecek.
Bir de
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadar.
bir de bir de o uçak yapacağım köyüme. Yani şehre uçak yapacağım.
Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın her zaman gibi. Samet Tepe'de kalın. Bay bay.
Bay bay. Güle güle arkadaşlar.